Naklediyorlar, Ayetullah Yezdi isminde bir arif vardı. İmam Rıza Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyaretine gidiyor. Ve çok rahatsız. O rahatsızlığından dolayı imama şikayette bulunuyor, yakınıyor. Rabbim bu veli kulunun hürmetine bana şifa ver. Bu veli kulunun hürmetine bana şifa ver diyor. Biliyorsun yaşlıyım, rahatsızım, hastayım. Anlattıklarına göre kolundan bir yara çıkmış, çiban gibi bir şey çıkmış ve belli dönemlerde kanıyor, elbisesini necis ediyor, kana bulaştığı için yıkamak zorunda. O zamanın şartlarında, soğuk havada, her tarafta su yok. Her tarafta imkan yok. Yaşlı adam bin bir sıkıntıya maruz kalarak elini kolunu yıkaması lazım. Ta ki namazını kılabilsin, ibadetlerini yerine getirebilsin. Bu sıkıntılardan dolayı İmam Rıza'nın huzuruna varıyor. Yani Meşhed-i Mukaddes, Meşhed kentine çıkıyor ve türbede imamla konuşuyor. Yanında da öğrencilerinden birisi var. Öğrencisi anlatıyor, diyor ki baktım ki ustadımız, hocamız o imamın kabri şerifini kuşatan o parmaklıkların üzerine bakıyor ve konuşuyor. Sanki birileriyle konuşuyor. Ve diyor ki hayır hayır istemiyorum istemiyorum. Ben şaşırdım. O noktaya baktım, kimseye göremedim. Ustadımıza döndüm, hocamıza döndüm. Kurban olayım, neyi istemiyorsunuz? Ne oldu ki? Bir şey mi oldu size? Sıkıntı nedir? Kiminle konuşuyorsunuz? Ben bir şey göremiyorum. Diyor ki hocamız dedi ki bunu daha sonra anlatırım sana. Şimdi anlatmam doğru olmaz ama bir gün gelir öleceğimi anlarım. Sen de orada olursan sorarsansa bunun sırrını söylerim sana. Diyor gün geldi, zaman geçti. Ustadımız, hocamız ölüm yatağına düştü. Ve bunu hatırlattım. Böyle bir sözüm vardı bana. Sen o gün kiminle konuşuyordun? Niçin istemiyorum, istemiyorum, neyi istemiyorum diyordun. Hocamız dedi ki evet ben bu acıdan dolayı, dertten dolayı, kolumdaki o çıkan çıbandan dolayı imama yakınırken imamın timsalini gördüm. Bana dedi ki istersen şu an şifa verebilirim. Ama gökyüzüne bir bak ne göreceksin? Ben başımı kaldırdığım zaman gördüm ki Cennet içerisinde çok mükemmel bir köşk. İmam bana buyurdu ki o köşk senindir ama bu acıya tahammül etme şartıyla. Buna tahammül edecek olursan, bu yaraya, bu çibana, bu sıkıntıya, bu zorluklara tahammül edecek olursan ona ulaşırsın. Aksi durumda ulaşamazsın. Dünyanın bir sıkıntısıdır ama nimete ulaşmak için vesiledir.